وَاحْفَظُوا اَيْمَانَكُمْ. Ve dikkat edin ey kullarım, yeminlerinize sahip çıkın. Yani gelişi güzel bir şekilde yemin etmeyin. Adam pazarda satıyor, kaç lira? 50 lira. Ya bunu 40'a ver. Vallahi kurtarmaz lan. Kurtarır lan. Estağfirullahal azim. Hakkınızı helal edin. Ya kurtarmazsa bile yemin etme ya. Yemin etme. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Vahfazu eymanakum. İmanlarına sahip çıkın. Yemin etme ya. Alır alır, almaz kendi bilir. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi. Bakınız, Allah Celle Celaluhu bu şekilde bu ayetleri size açıklıyor. Gösteriyor. Bunlarla amel edin. Bunların çerçevesinde hayatınızı tanzim edin. Kurtuluş buradadır Allah diyor. Nereye gidiyorsunuz ya? Hayatlarınızı nasıl geçiriyorsunuz? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidiş nereye Allah diyor. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz yahu? Dikkatimizi, zihnimizi buraya yönlendiriyor Allah Tebareke ve Teala. La ilahe illallah. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum teşkurun. İşte nimetlerini görüp şükreden bir kul olmanız için Allah Celle Celaluhu bu şekilde size bunları açıklıyor.